Sarılmanın vücuda 6 etkisi. 1. Stresi ve kaygıyı azaltır. 2. Bağışıklık sistemini canlandırır. 3. Acıyı azaltır. 4. Kalp rahatsızlıklarına iyi gelir. 5. Anlamlı ilişkilerin olmasına neden olur. 6. Kan basıncınız düzenlenir. Bu videoyu sarılmak istediğin kişiye gönder. Kendine değer katmak için de hesabımızı takip edebilirsin. Türk gençlerinin sürekli fakir kalmasının 5 sebebi. 1. Az çalışıp çok gezmeleri. 2. Gördükleri her şeye özenmeleri. 3. Tek odak noktaları kendilerini geliştirmek olması gerekirken, aptal aptal şeylere vakit harcamaları. 4. Öncelikleri para kazanmak olması gerekirken, daha çok para harcamaya odaklanmaları. 5. Anlık hevesler için tüm geleceklerini mahvetmeleri. Kendine değer katmak için hesabımı takip edebilirsin.
Şu altı çeşit insan türünden uzak durun. 1. Düşüncelerinizi küçümseyenlerden uzak durun. 2. Kendinizi değersiz hissetmenizi sağlayanlardan uzak durun. 3. Tüm enerjinizi emip bitirenlerden uzak durun. 4. Menfaatinden başka bir şey düşünmeyenlerden uzak durun. 5. Yanlışını kabul etmeyip her zaman haklıyı oynayanlardan uzak durun. 6. Sizi gönülden dinlemeyen ve anlamaktan çok uzak olan insanlardan uzak durun. Daha fazlası için hesabımı takip et.
Kalmış ülkelerin 7 özelliği. Sonuncu madde en tehlikelisi. Halk arasında sorgulama çok azdır. Magazin haberleri çok popülerdir. Kitap okuma oranı çok düşüktür. Zenginler zenginleşirken fakirler daha da fakirleşir. Dini ve milli değerler sürekli suistimal edilir. Halk arasında sanat ve bilim hakkında muhabbet dönmez. Eğitim sistemi öğrencileri okuldan soğutmaktadır. Başarıyı keşfetmek için bize katıl.
Buzdolabına konulmaması gereken 5 besin. 1. Domates. Buzdolabına koyulan domatesler kısa süre içerisinde hem dokusunu hem de tadını kaybeder. 2. Ekmek. Ekmek buzdolabında saklandığında içeriğindeki su molekülleri ekmeği yavaş yavaş terk eder. Bu durum hem ekmeğin hızlı bayatlamasını hem de lezzetini kaybetmesine neden olur. 3. Sarımsak. Sarımsak buzdolabında çabuk filizlenir ve kokusu diğer besinlere siner. 4. Çikolata. 15 ile 20 derece arasında saklanmalı buzdolabı çikolatanın yapısını ve tazeliğini bozar. 5. Kahve. Buzdolabında saklanan kahve tüm kokuyu üzerine çeker, tadı ve aromasında bozulmalar olur. Bu besinlerden herhangi birini buzdolabında saklıyor musunuz? Cevabınızı yorum
Değerini arttırmak için 5 etkili ipucu. 1. İnsanlar için her zaman müsait olma, meşgul gibi davranmaya çalış. 2. Beğenmediğin bir şeyler olduğunda insanlara hayır demeyi öğren. 3. Herkesin her mesajına anında cevap verme. 4. Başkalarıyla fazla ilgilenme ve seni neyin mutlu ettiğini keşfet.
5. Sevgi için dilenme. Eğer gitmek istiyorlarsa bırak gitsinler. Kendine değer katmak için hesabımı takip edebilirsin. Yaşam tarzın haline getirmen gereken 4 tavsiye. 1. Herkes seni sevmek zorunda değil, zaten sen de herkesi sevmiyorsun. 2. Kendini başkalarıyla değil hayalindeki seninle kıyasla. 3. Her konuda birazcık iyi, bir konuda herkesten daha iyi ol. 4. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin ama mükemmel olmak için başlamak zorundasın. Kendine değer katmak için hesabımı takip edebilirsin. Değerini arttırmak için 5 etkili ipucu. 1. İnsanlar için her zaman müsait olma, meşgul gibi davranmaya çalış. 2. Beğenmediğin bir şeyler olduğunda insanlara hayır demeyi öğren. 3. Herkesin her mesajına anında cevap verme. 4. Başkalarıyla fazla ilgilenme ve seni neyin mutlu ettiğini keşfet. 5. Sevgi için dilenme. Eğer gitmek istiyorlarsa bırak gitsinler.